Herkese merhaba arkadaşlar. Çağatay Dener, Filo Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün kuşları açtık. Biliyorsunuz bir önceki videomuzda iki tane garip kuş bastırmıştık. Bugün aynı şekilde iki garip kuş daha bırakacağız kısmet olursa. Havanın biraz karanlık olmasını bekledim. Ee, çünkü kuşlar açılsın gitsin istemiyorum. Şimdi sizlerle beraber Şinasi'nin kanadını çözelim. Önce bir tur kuşlar bir hırsını alsın. Kuşlar bir tur hırsını alsınlar. Biliyorsunuz bir kara şinasimiz vardı. Ve bu da hoşumuza gitti. Çok yavuz bir kuş olduğu söylendi. Şöyle göstereyim size. Böyle bir kara şinasi. Şimdi bunun kanadını ben filtelik, filtekelemiştim. Onu hemen açayım. Evet dostlar. Bayağı iri de bir kuş. Uçkan olduğu söylendi. Ama beraber göreceğiz. Biraz yerde yeme vursun. Beraber etrafı görsün. Ya bu kuş bir yere gitmez ya.
Vallahi kuşun çok üstünde. Bakın kuşun üstüne üstüne uçuyor. Kuşun üstüne üstüne uçuyor. Ama iner bence. Aç. İnmedi vallahi. İnmedi. Arkadaşlar kuş inmedi ya. Kuşun en üstünde. Vallahi kuş inmedi. Bir de akşam saati açtık yani. Düşünün. Bak bak bak. Kuş inmedi arkadaşlar. Kuş. Bak. Tekrar geldi. Bak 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 bak. Bak tek gören gördünüz mü arkadaşlar? Bak tek tek tek. Ufaktan bir düşüyor ama. Dön dön dön. Hayvan hırslı. Bunu var ya, bu kuşu gündüz bıraksak bu kuş basmaz ha. Karanlık çökecek yani birazdan. Aydınlık göründüğüne bakmayın. Gel gel gel. Bir de şöyle deneyelim. Bir dağınık dökelim kuşu, bakalım ne oluyor. Yok, bu kuş bu kuş basmayacak.
Kuş basmayacak. Yani bas, uğraştıracak. Tekrar geldi. Bak şimdi bölüyü çekmiyorum arkadaşlar. Bıraktım kuşu çekiyorum. Vallahi uzun süre üstüne böyle bu kuş yoktu ha diyeyim ben. Çok kuş söktük ama hayvan damı biliyor. İki gündür üç gündür damda gezdirdim onu. Bak gel, geliyor tekrar. Bak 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 bak. Yüksekte biraz düşse belki inecek. Ha, kuşun içine düştü tekrar. Tekrardan kuşun içine düştü. Kuşun en önünde ya. Ayık bir hayvan. Bayağı ayık bir hayvan. Bu sefer inecek gibi. Gel. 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 Hadi be oğlum. Gel. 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 Vallahi inerse açlığa iner bu hayvan. Vallahi açlığa indi. Tamam, sakin. Vallahi bu kuş açlığa indi. Öyle söyleyeyim. Yani akşam bıraktık. Açılmasın diye köpek gibi aç, affedersiniz. Neyse. Diğer bıraktıklarımız sarı aynalı burada zaten. Bu kuş çok gezer. Bak ben bu kuşu tok bıraktığımda bu kuş çok gezer. Sağa sola gider bu kuş. Oo, ürktüler bir şeyden. Martılardan ürktüler ya. Bir tane yabani gibi bir kuş geldi. Onu ürktüler.
Karagüllü var arkadaşlar bir de. Onu da bırakmak istiyorum ya. Karagüllü. Daha önceden bir karagüllü oturtamadık. Bir türlü. Geçmiş zamanda. Bak şöyle bir karagüllü. Kanadında şöyle hafif beyaz var. Bizimkiler gene ürktüler baya. Bu karagüllü de baya şey bir hayvan ha. Kümeste zor tuttum onu. Şu an karagüllüyü de koyduk mu dört renkte olmuş oluyor. Gerçi kırmızı güllü tam güllü değil. Melike tarzında bir kuş ama. Bak nasıl gene geldi mi? Ha, geldi, en son indi. Karagüllüyü de bıraktık bu şekilde. Vallahi yakışıyor kuşun içine ya. Bu karagüllüyle ben mavi güllüyü ben çok severim. Ama bu tok ya. Bak bunu atladık. Bu kuş tok. Karagüllü. Pardon arkadaşlar, kamera. Bunu bunu uçurmasak da olur. Her yerde yabani. Her yerde martı.
Öterse uçururum arkadaşlar. Şu an o da etrafa izliyor. Kuşları da çünkü doyurup kapatacağım. Yarın bir daha akşam açacağım. Akşamdan akşama yemlemeye başladım. Gel, gel, gel. Kümesin üstüne kondu. Yere inmedi. Ha bildi burayı ya. Orada şeylerle dişilerin arasına atmışım. Orada eş tutmuş zaten. Hollanda sen ne yapıyorsun? Çık buradan. Uçuralım ya. Ben dayanamam. Kaldırayım onu da. Evet. Bir günde iki garip. Bu yormaz tahminim. Hop. Vallahi inmedi. Vallahi inmedi. İnmedi, gidiyor. Bak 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 bak. Güllüden yana şansımız oturmadı bir ya. Vallahi. Nereye gidiyor acaba? Arkasına bile bakmadı. Vurdu gitti bildiğin. Allah Allah.
Çok arkadaşlar göstermeye çalışıyorum size de. Ama biraz yakınlaştırayım. Nereye gitti? Ha. Bilerek bir şey fırlattım ayağa kalkmadan. Kuş gitti. Vallahi. Geri geldi. Vallahi kuş çok yiğit çıktı arkadaşlar ya. O bünyeden bunu beklemiyordum. Kuşlar perişan oldu. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Mecbur uçuracağız. Görsün gelsin. Vallahi çok yiğit bir kuş çıktı ha. Bilsem bunu dişiyle bırakırdım.
Evet dostlar, videodaki benim sessizliğim. Gene bir karagüllü, gene olmadı. Şans yok ya bu. Güllü tarzında kuşlardan yana şans yok. Ya hastalanıp ölüyor ya bir şey oluyor. İlla bir şey oluyor yani. Bir güllü tarzı bir çakşırlı tarzı arkadaşlar. Başına illa bir şey geliyor. Vardı çok güzel bir kırmızı çakşırlımız. Önceki videoları izlerseniz görürsünüz. Kuş uçuyordu, kayboldu. Allah Allah. Nereye indi acaba? Vereceğim yem ya. Biraz sabırlı olun. Çıkın buradan. Kıs. Yok, gözden kayboldu ya. Bildiğin böyle dümdüz. Bak şu gösterdiğim istikamet var ya. Bildiğiniz öyle dümdüz vurdu gitti. Kümeste de biber gibi ötüyordu hayvan ya. Ona güvendik. Şinasi'ye baksana. Karagüllü basmadı. Basmadı. Görünürde de yok yani. Vurdu gitti hayvan ya. Şaka gibi. Kümesin üstüne kondu. Yere indi. Daha ne yapabilirik? Ay.
İlk buraya iniyor gibi oldu. O ilk turda damı sıyırdı gitti hayvan. Evet arkadaşlar, videoyu da bu şekilde sonlandırıyorum. İki kuş bıraktık. Biri basmadı. Kısmet olmadı. Bakalım inşallah gelirse zaten yeni videomuzda görmüş olacağız. Herkese desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum dostlar. Bizi izleyerek, beğenerek, abone olarak yeni izleyicilerimize destek olabilirler. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese teşekkürler.